Merhaba ve kaynak materyallerimizi derinlemesine incelediğimiz bu bölüme hoş geldiniz. Bugün uyku sırasında yaşanan o kafa karıştırıcı, hatta bazen endişe verici davranışların ardındaki sır perdesini aralamak için kullanılan iki güçlü yönteme odaklanıyoruz.
Evet, polisomnografi yani PSG ve elektroensefalografi yani EEG.
Aynen. Elimizdeki kaynak da bu testlerin nasıl çalıştığını ve işte uykuda yürüme, REM uyku davranış bozukluğu ya da uykuyla ilişkili nöbetler gibi durumları nasıl aydınlattığını detaylandıran tıbbi bir metin.
Oldukça kapsamlı bir kaynak.
Evet, amacımız ne peki? Bu teknik süreçleri sizin için daha anlaşılır kılmak ve bu testlerin bize uyku hakkında neler söylediğini ortaya çıkarmak.
Özellikle de hani gece olağan dışı davranışlar yaşayanlar veya yakınları için önemli olabilir.
Kesinlikle. Çünkü bu tür davranışlar bazen riskli olabiliyor ve kesin tanı için genellikle video PSG ve genişletilmiş EEG gibi yöntemlere başvuruluyor, değil mi?
Aynen öyle, detaylı inceleme şart olabiliyor.
Pekala, hadi o zaman biraz daha açalım bunu.
Tabii, temelden başlayalım isterseniz. Polisomnografi yani PSG, aslında uyku sırasında vücudunuzda olan biten pek çok şeyi aynı anda kaydeden kapsamlı bir test.
Bir nevi uyku check-up'ı gibi mi?
Evet, öyle de denebilir. Beyin dalgaları için EEG, göz hareketleri için EOG, kas aktivitesi için MMG, kalp ritmi, nefes alıp verme, kandaki oksijen seviyesi, bayağı bir parametre var.
Anladım. EEG de bunun bir parçası yani.
Aynen. EEG özellikle beyin aktivitesine odaklanıyor. Bu ikisi genelde birlikte kullanılıyor, özellikle de gece davranışlarının nedenini anlamak gerektiğinde.
Kaynakta bu testlerin teknik standartlarından falan bahsediliyor. İşte çözünürlük, elektrot empedansı gibi. Bunlar neden bu kadar önemli? Yani sıradan dinleyici için ne ifade ediyor bu teknik detaylar?
Şöyle açıklayayım, bu sinyaller yani beyinden, kaslardan aldığımız elektrik sinyalleri çok çok küçük.
Hı hı.
Amerikan Uyku Tıbbı Akademisi gibi kuruluşlarda diyor ki, bu sinyalleri doğru ve net bir şekilde kaydedebilmek için cihazların belli bir kalitede olması, elektrotların cilde çok iyi temas etmesi lazım. Yani empedansın düşük olması lazım.
Temas kalitesi yani.
Evet, neden? Çünkü uykudaki çok hafif bir kas seyirmesini, nefesteki minicik bir değişikliği ya da beyindeki kısa süreli anormal bir aktiviteyi, hani nöbete işaret edebilecek deşarjları falan kaçırmamak istiyoruz.
Anlıyorum.
Yüksek örnekleme hızları, doğru filtre ayarları, bunların hepsi o önemli detayları gürültüden ayırt etmemizi sağlıyor. Yoksa yanlış teşhis olabilir. Hassasiyet bu yüzden kritik.
Peki bu sinyalleri almak için elektrotlar nasıl yerleştiriliyor kafaya? Belli bir düzeni var mı?
Olmaz mı? Tabii ki var.
Kesinlikle rastgele değil. Uluslararası 10-20 sistemi dediğimiz standart bir haritalama yöntemi kullanılıyor.
10-20 sistemi.
Evet, bu sistem sayesinde elektrotlar hep başın aynı anatomik noktalarına yerleştiriliyor. Bu da farklı laboratuvarlardaki kayıtları karşılaştırılabilir kılıyor. Başın sağ tarafı için çift sayılar, solu için tek sayılar kullanılıyor genellikle.
Kayıtlardaki o dalgalanmaların yönü de bir şey ifade ediyor mu? Aşağı yukarı oynamalar?
Ediyor tabii. Genellikle yukarı sapma negatif, aşağı sapma pozitif polariteyi gösteriyor. Bir de montaj diye bir kavram var. Bu da aslında elektrotların hangi kombinasyonlarla birbirine bağlandığı, yani sinyallerin nasıl dinlendiği demek.
Farklı dinleme şekilleri yani.
Neden farklı montajlar var peki?
Aynen öyle. İki temel tür var. Bipolar montajda yan yana iki elektrot arasındaki farka bakıyoruz. Bu daha çok lokal, yani bölgesel aktiviteyi gösteriyor.
Tamam.
Referansiyel montajda ise her elektrodu daha sessiz kabul edilen bir referans noktasıyla karşılaştırıyoruz. Mesela kulak memesi gibi. Bu da genel aktiviteyi veya belirli bir noktadaki aktivitenin ne kadar yaygın olduğunu görmemizi sağlıyor.
Anladım. Uyku evrelemesi için kaç kanal yeterli oluyor peki?
Normal uyku evrelerini N1, N2, N3, REM belirlemek için genellikle alından, merkezden ve arkadan alınan 3 EEG kanalı yeterli oluyor.
Ama nöbet şüphesi varsa işte o zaman iş değişiyor. Eğer nöbetin yerini belirlemek ya da bunun gerçekten epileptik bir olay mı yoksa başka bir şey mi olduğunu ayırt etmek gerekiyorsa bu üç kanal yetersiz kalıyor.
Daha fazlası mı gerekiyor?
Evet, çalışmalar gösteriyor ki kanal sayısını arttırmak, mesela 7'ye veya ideal olarak 16-18 kanala çıkarmak, nöbetleri yakalama ve doğru yorumlama şansımızı ciddi şekilde arttırıyor. Hatta Amerikan Klinik Nörofizyoloji Derneği, nöbet değerlendirmesi için en az 16 kanal öneriyor.
Bayağı detaylı bir inceleme yani. Beyin dalgaları dışında başka nelere bakılıyor dediniz? Göz hareketleri, kas aktivitesi, onların rolü ne?
EOG ile göz hareketlerini izliyoruz. Bu özellikle hızlı göz hareketlerinin olduğu REM uykusunu yakalamak için çok önemli.
Hı hı.
EMG ile de kas aktivitesini ölçüyoruz. Çene kaslarının tonusu mesela REM uykusunda normalde neredeyse tamamen kaybolur. Bu yüzden çene EMG'si REM'i ayırt etmede kilit rol oynar.
Bacaklara da takılıyor değil mi elektrotlar?
Evet, bacaklara, genellikle kaval kemiği üzerindeki anterior tibialis kasına takılan EMG elektrotları da huzursuz bacak sendromu veya uykuda periyodik bacak hareketleri gibi durumları teşhis etmek için kullanılıyor.
Peki ya kollara?
Eğer uykuda yürüme, konuşma gibi parasomnilerden veya gece nöbetlerinden şüpheleniyorsak, kollara da EMG elektrotları yerleştirmek çok değerli ek bilgiler sağlayabiliyor.
Çünkü o sıradaki hareketler hakkında fikir veriyor.
Tüm bu teknik ölçümler bir yana bir de işin insan faktörü var. Teknisyenin rolü ne kadar önemli bu süreçte? Sadece bağlıyor ve gidiyor mu?
Hayır, hayır asla. Teknisyenin rolü gerçekten çok kritik. Tüm gece boyunca kaydı canlı olarak izliyor. Olağan dışı bir durum olursa, mesela bağırma, kalkıp yürüme, nöbet benzeri bir hareket, bunu hemen not alıyor, video kaydında işaretliyor.
Yani sürekli gözlem altında mıyız?
Kesinlikle. Hatta gerekirse olay sırasında sizinle iletişim kurmaya çalışabilir, bilinç durumunuzu, basit komutlara yanıt verip vermediğinizi değerlendirir. Bazen olay sonrası hatırlayıp hatırlamadığınızı anlamak için önceden belirlenmiş bir kelimeyi bile sorabilirler.
Hafıza testi gibi yani.
Aynen. Güvenlik de çok önemli tabii. Odadan zarar verebilecek eşyalar çıkarılıyor, yatak alçaltılıyor, nöbet riskine karşı önlemler alınıyor.
İlginç bir detay daha var kaynakta. Olay sırasında kişiyi zorla uyandırmıyorlarmış.
Evet, bu önemli. Özellikle bazı parasomnilerde kişiyi aniden uyandırmak kafa karışıklığına, hatta bazen agresif tepkilere yol açabilir. O yüzden teknisyen genellikle kişiyi nazikçe yatağa yönlendiriyor. Yani süreç baştan sona dikkat ve uzmanlık gerektiriyor.
Teknik tarafı ve süreci anladık sanırım. Şimdi biraz da bu testlerle ne tür gizemleri çözmeye çalıştığımıza bakalım. Mesela NREM parasomnileri, uykuda yürüme, uyku terörü gibi durumlar. Bunlar genelde ne zaman oluyor ve PSG'de ne görüyoruz?
NREM parasomnileri, yani uykuda yürüme, uyku terörü, konfüzyonel uyanmalar, bir de uykuyla ilişkili yeme bozukluğu var. Bunlar genellikle gecenin ilk yarısında en derin uyku evresi olan N3'ten veya bazen biraz daha hafif N2 uykusundan tetikleniyor.
Gecenin ilk kısmı yani.
Evet, çoğunlukla ilk üçte birlik dilimde. Laboratuvarda bu olayları her zaman denk getirmek kolay olmayabiliyor tabii.
İlk gece etkisi dediğimiz şeyden dolayı mı?
Hem o var hem de olay her gece olmayabilir. Bu yüzden bazen aktivasyon prosedürleri dediğimiz yöntemler kullanılıyor. Mesela kişiyi uykusuz bırakmak veya N3 uykusu sırasında kulağına artan şiddette ses vermek gibi.
Olayı tetiklemek için yani.
Aynen, laboratuvarda yakalama şansını arttırmak için. Peki PSG'de ne görülüyor? İlginç olan şu, tam bir uyanıklıktan ziyade uykuyla uyanıklık arasında kalmış bir beyin aktivitesi görüyoruz.
Nasıl yani?
EEG'de hem uyanıklığa özgü daha hızlı alfa dalgaları hem de uykuya özgü daha yavaş teta ve hatta bazen ritmik delta dalgaları bir arada karışık bir şekilde görülüyor. Sanki beyin tam olarak ne yapacağına karar verememiş gibi.
Yarı uyanık, yarı uykuda gibi.
Tam olarak öyle.
Buna genellikle kalp hızında belirgin bir artış, yani taşikardi eşlik ediyor. Özellikle uyku teröründe bu artış çok daha dramatik olabiliyor.
Uyku teröründe durum daha mı farklı?
Uyku terörlerinde tipik olarak N3 uykusundan ani, eksik bir uyanma, kas tonusunda, solunumda, kalp hızında büyük bir artış oluyor. Videoda da genellikle teselli edilemeyen bir ağlama, çığlık atma görülüyor. Kişi genellikle çok korkmuş görünüyor ama aslında tam uyanık değil.
Ya o uykuda yeme bozukluğu, o da mı N3'ten başlıyor?
O genelde N2 veya N3'ten başlıyor, evet, ama diğerlerinden biraz farklı. Kişiler bazen olay sırasında kısmi bir farkındalığa sahip olabiliyor ve sonrasında ne yediklerini veya yaptıklarını bulanık da olsa hatırlayabiliyorlar.
İlginç.
Evet, bir de bu kişilerde uykuda periyodik bacak hareketleri bozukluğunun daha sık görüldüğü bildirilmiş. Hatta bir çalışmaya göre ödül hassasiyeti daha yüksek olabilirmiş bu kişilerin. Belki de bu yüzden laboratuvarda yakınlarına sevdikleri yiyecekleri koyma pratiği işe yarayabiliyor.
Peki tam bir olay yaşanmasa bile, yani kişi kalkıp yürümedi veya bağırmadı diyelim, yine de bir farklılık saptanabilir mi bu kişilerde?
Evet, bu da önemli bir nokta. Tam bir parasomnia olayı olmasa bile bu kişilerin N3 uykusundan normal uyanmaları sırasındaki davranışlarında bile ince farklılıklar olabiliyor.
Ne gibi mesela?
Örneğin NREM parasomnisi olanların N3'ten uyandıklarında sağlıklı kişilere göre daha sık pozisyon değiştirdiği, esnediği, gözlerini açtığı veya böyle korkmuş, şaşkın bir ifade takındığı gözlemlenmiş. Hatta bir çalışma var, N3 uykusundan uyanma sırasında iki veya daha fazla kez göz açma davranışının %94 gibi yüksek bir duyarlılıkla bu hastaları sağlıklı kontrollerden ayırt edebildiğini söylüyor. %77 de özgürlükle.
Bu bayağı ilginç bir bulgu. Peki o zaman PSG'nin tanısal değeri tam olarak nedir? Yani biri uykumda yürüyorum dediğinde hemen PSG mi yapılıyor?
Eğer öykü çok tipikse, özellikle çocuklukta başlamışsa, PSG'nin tanıyı değiştirme olasılığı aslında düşük, kaynak %5 civarı diyor.
Yani çoğu zaman klinik öykü yetiyor.
Evet, tipik vakalarda. Ama öykü atipikse, mesela olaylar erişkin yaşta başlamışsa, şiddet içeriyorsa, çok sık oluyorsa, kişi kendine veya başkasına zarar verme riski taşıyorsa, o zaman PSG'nin değeri artıyor.
Ne gibi ek bilgiler çıkabiliyor?
Bu durumlarda yapılan PSG'lerde %18 oranında altta yatan başka bir uyku bozukluğu, örneğin uyku apnesi gibi tetikleyici bir durum saptanabiliyormuş. %24'ünde de potansiyel başka tetikleyiciler bulunmuş. Özellikle uyku sırasında yaralanma öyküsü olanlarda PSG %65 oranında kesin tanısal bilgi sağlamış.
O zaman ayırıcı tanıda önemli rol oynuyor.
Kesinlikle. Olay sırasındaki davranışlar, kişi etrafla etkileşime giriyor mu, kolay uyandırılabiliyor mu ve olayın başladığı uyku evresi de önemli.
NREM parasomnileri genelde N3'ten, birazdan konuşacağımız frontal lob nöbetleri ise daha çok N1 veya N2'den başlar. Bu bile önemli bir ipucu.
Anladım. Non-REM uykusunu geçelim o zaman. Gecenin ilerleyen saatlerinde REM uykusu baskın olduğunda ortaya çıkan durumlara bakalım. Özellikle bu rüyaları yaşama durumu, REM uyku davranış bozukluğu yani RDB. Bu nedir tam olarak?
RTB, NEM parasomnilerinden oldukça farklı. Normalde REM uykusu sırasında beyin çok aktif, rüya görüyoruz ama kaslarımız geçici bir felç durumunda oluyor. Bu rüyalarımızı fiziksel olarak yaşamamızı engelleyen doğal bir koruma mekanizması.
Evet, hareket edemiyoruz normalde.
Aynen, RTB'de ise bu atoni mekanizması bozuluyor. Yani kaslardaki o felç durumu ortadan kalkıyor veya azalıyor. Sonuç, kişi rüyasında ne görüyorsa ki bunlar genellikle aksiyon dolu, kavga, kaçma gibi rüyalar oluyor, onu fiziksel olarak canlandırmaya başlıyor.
Yani konuşma, bağırma, vurma gibi hareketler.
Evet, konuşabilir, bağırabilir, gülebilir, küfredebilir, yumruk atabilir, tekme atabilir, yataktan fırlayabilir, düşebilir, partnerine zarar verme riski de olabiliyor maalesef. Bu olaylarda genellikle gecenin ikinci yarısında REM uykusunun daha boğ olduğu zamanlarda görülüyor.
Peki, PSG'de bunun kanıtı nedir? Bu atoni kaybını nasıl görüyoruz kayıtlarda?
PSG'deki en net, en kilit bulgu REM uykusu sırasında atoni kaybı. İngilizce kısaltmasıyla RWA, REM Without Atonia.
RVA.
Evet, bu REM uykusu sırasında çene veya kol bacak EMG kayıtlarında normalde görmememiz gereken aşırı ve sürekli tonik ya da böyle kısa patlamalar şeklinde fazik kas aktivitesinin belirli kriterlere göre saptanması demek. Yani kaslar gevşemesi gerekirken aktif kalıyor.
Anladım. Tanı için sadece bu RVA bulgusu yeterli mi?
Hayır, tanı için hem PSG'de bu RVA bulgusunun gösterilmesi gerekiyor, hem de kişinin rüya canlandırma davranışları öyküsünün olması veya bu davranışların video PSG sırasında bizzat gözlemlenmesi şart. İkisi bir arada olmalı.
İdeal olarak hem kol hem bacak EMG'si gerekiyor dediniz sanırım.
Evet, RDB'yi değerlendirmek için ideal olarak hem üst hem de alt ekstremite EMG derivasyonları kullanılmalı. Hatta Simbar gibi özel montajlar var. Çene, ön kol ve ayaktaki belirli kasları içeriyor ve RDB'deki anormal kas aktivitesinin %94'üne kadarını yakalamaya yardımcı olabiliyor.
Bayağı spesifik ölçümler yani. Peki kaynakta bir de izole RWA'dan bahsediliyor. Bu RDB'den farklı bir şey mi ve neden önemli görünüyor?
Evet, bu gerçekten çok önemli bir ayrım ve RDB'nin potansiyel ciddiyetini gösteriyor. İzole RWA dediğimiz durum şu. Kişinin bilinen bir rüya canlandırma davranışı yok, yani klinik bir şikayeti yok ama PSG kaydında RWA bulgusu saptanıyor.
Yani sadece laboratuvarda görülen bir bulgu.
Aynen. Klinik belirti yok, sadece PSG bulgusu var. Bu durum genel popülasyonun bir kısmında %15 civarı, özellikle yaşlılarda, bazı antidepresanları kullananlarda veya belki akut COVID-19 sonrası görülebiliyor.
Peki neden bu kadar önemli?
Asıl önemi şu, izole RMRA, özellikle de yanında başka risk faktörleri varsa, mesela koku alma duyusunda azalma, kabızlık, hafif bilişsel sorunlar gibi sinükleinopati dediğimiz nörodejeneratif hastalıkların, evet, Parkinson hastalığı, Lewy cisimcikli demans gibi hastalıkların yıllar öncesinden ortaya çıkan çok erken bir habercisi olabiliyor.
Parkinson gibi mi?
Yani bu bulgu basit bir uyku anormalliği olmanın ötesinde altta yatan ciddi bir nörolojik sürecin ilk işareti olabilir. Bu yüzden tespiti ve takibi çok kıymetli.
Bu gerçekten çok çarpıcı bir bilgi. Diğer REM parasomnileri, kabus bozukluğu veya karabasan için PSG gerekiyor mu peki?
Genellikle hayır. Kabus bozukluğu veya tekrarlayan izole uyku felci, karabasan, tanısı için PSG şart değil. Klinik öykü yeterli oluyor çoğunlukla.
Anladım. RDB ve potansiyel bağlantıları hakikaten düşündürücü. Peki uyku sırasındaki garip davranışların bir diğer önemli nedeni de nöbetler, yani epilepsi olabilir demiştik. PSG ve EEG burada nasıl devreye giriyor?
Kesinlikle. Uykuda ortaya çıkan nöbetler, özellikle de parasomnilerle karışabilecek davranışlara yol açıyorsa, teşhis açısından zorlayıcı olabiliyor. İşte burada PSG ve özellikle de daha fazla sayıda kanal içeren, yani genişletilmiş EEG kritik rol oynuyor.
Uykuda hangi tür epilepsiler daha sık görülüyor?
Uykuda görülen nöbetler sıklıkla beynin belirli bir bölgesinden kaynaklanan fokal epilepsiler. Özellikle temporal lob, şakak bölgesi veya frontal lob, alın bölgesi epilepsileri sık görülüyor. Bir de uykuyla ilişkili hipermotor epilepsi, SHI gibi neredeyse sadece uykuda nöbetlerle giden özel sendromlar var.
Peki EEG'de nöbet nasıl görünüyor? NREM parasomnilerindeki o karışık aktiviteden farklı mı?
Farklı, evet. Fokal nöbetler genellikle belirli bir bölgede başlayan, ritmik, sivri veya keskin dalgalar şeklinde belirgin bir aktivite olarak görülüyor. Bu aktivite zamanla frekansını, şeklini, amplitüdünü, yüksekliğini değiştirerek yayılabilir.
Jeneralize nöbetler peki? Hani tüm beyni etkileyenler?
Onlar da EEG'de her iki beyin yarım küresinde aynı anda başlayan ve biten, genellikle daha düzenli, senkronize bir aktivite paterni gösteriyor. Mesela tonik-klonik büyük nöbetin EEG'si çok tipiktir.
Uyku evrelerinin nöbetler üzerindeki etkisi nasıldı? Tekrar hatırlatır mısınız?
Tabii, genel kural olarak NREM uykusu, özellikle de N2 ve N3 evreleri birçok epilepsi türünde hem nöbetlerin ortaya çıkmasını kolaylaştırıyor, hem de nöbetler arasındaki görülen epileptiform deşarj dediğimiz anormal beyin dalgalarını artırıyor.
Yani uyku nöbetleri tetikleyebiliyor.
Aynen. REM uykusu ise tam tersine genellikle nöbetleri baskılayıcı, koruyucu bir etkiye sahip. Ama bu genel bir kural. İstisnaları var tabii.
Farklı epilepsi türlerinde durum değişiyor mu? Mesela frontal lob.
Evet, frontal lob epilepsisi, özellikle de SHS formu, nöbetleri sıklıkla NREM uykusunda, daha çok N2'de ortaya çıkıyor. Kısa süreli, tekrarlayıcı, bazen oldukça şiddetli motor hareketlerle, pedal çevirme, tekmeleme, bağırma gibi karakterize.
Hı hı.
Burada çok önemli bir nokta var, tekrar vurgulamak lazım. Frontal lob nöbetlerinde nöbet odağı beynin derinlerindeyse veya tam orta hattaysa, kafa derisi EEG'si nöbet sırasında tamamen normal görünebilir.
Bu gerçekten şaşırtıcı. Yani bariz nöbet geçiriyor gibi görünen birinin EEG'si normal çıkabilir.
Evet, çünkü yüzey elektrotları o derin aktiviteyi yakalayamayabiliyor. Bu da neden SHI'nin bazen NREM parasomnileriyle karıştığını açıklıyor. Ama genellikle SHN2'de parasomniler N3'te başlar demiştik. Bu bir ipucu olabilir.
Temporal lob epilepsisi peki?
Temporal lob nöbetleri daha çok gündüz görülse de uykuda olanlar genellikle N1 veya N2'de başlar ve yayılma eğilimi gösterebilir. Nöbetler arasındaki anormal deşarjlar ise özellikle derin NREM uykusunda, yani N3'te belirginleşir.
Çocukluk çağı epilepsileri ve jeneralize epilepsilerde durum nasıl?
İyi huylu rolandik epilepsi, BCVTS veya CSVS gibi bazı çocukluk çağı sendromlarının da uykuyla ilişkili çok tipik EEG bulguları var. Jeneralize epilepsilerde ise tonik, kasılma veya toniklonik nöbetler uykuda daha sık görülürken, mesela juvenil miyoklonik epilepsideki sıçramalar daha çok sabah uyanınca oluyor.
Anlıyorum. Nöbetler dışında da EEG'de epilepsiye işaret eden bulgular olabiliyor mu dediniz? O epileptiform deşarjlardan biraz daha bahseder misiniz?
Evet, nöbetler arasında bile epilepsisi olan kişilerin EEG'sinde interiktal epileptiform deşarj, kısaca ED dediğimiz potansiyel bir nöbet aktivitesini gösteren anormal dalgalar görülebiliyor. Bunlar genellikle diken, spike veya keskin dalga, sharp wave şeklinde oluyor.
Bunların özellikleri neler? Normal beyin dalgalarından nasıl ayrılıyor?
Belirli morfolojik özellikleri var. Sivri bir tepe noktası, ani bir yön değişimi, arka plandaki normal beyin aktivitesinden belirgin şekilde ayrışması, genellikle etrafında daha yavaş bir dalga olması gibi. Ama dikkatli olmak lazım.
Neden?
Çünkü EEG benzeri görünümler bazen epilepsisi olmayan kişilerde de saptanabiliyor. Migrende, demans hastalarında veya nadiren tamamen sağlıklı bireylerde bile görülebilir. Bu yüzden EEG bulguları her zaman klinik tabloyla, yani hastanın öyküsü ve muayenesiyle birlikte yorumlanmalı. Tek başına EEG'ye bakıp tanı koymak doğru değil.
İşte burada işler iyice karmaşıklaşıyor gibi. Kaynakta da bahsediliyor, EEG yorumlamak bayağı incelikli bir işmiş.
Kesinlikle öyle. Çünkü o epileptiform deşarjlarla karıştırılabilecek bir sürü normal beyin aktivitesi paterni var. Uykunun farklı evrelerinde ortaya çıkan normal varyantlar bunlar. Mesela post dediğimiz pozitif oksipital keskin geçişler, vertex keskin dalgaları, REM'deki testere dişi dalgaları.
Bunlar normal yani.
Evet, bunlar tamamen normal ama deneyimsiz bir göz için şüphe uyandırabilir. Bir de işin içine artefakt dediğimiz beyinden kaynaklanmayan yanıltıcı sinyaller giriyor ki onlardan kaçış yok.
Artefakt derken neyi kastediyoruz? Kayda karışan parazitler gibi mi?
Aynen öyle. Kalp atışının EKG sinyali, elektrotun cilde tam temas etmemesinden kaynaklanan ani sıçramalar, elektrot popları, göz hareketleri, çiğneme veya yüz kaslarının kasılması, EMG artefaktı, boyundaki damarın nabzı, puls artefaktı, solunum hareketleri, terleme, hatta odadaki elektrikli cihazlardan gelen parazitler 60 Hz veya 50 Hz.
Oo, bayağı çokmuş.
Evet, bunların hepsi EEG kaydına yansıyıp gerçek beyin dalgalarını maskeleyebilir veya yanlışlıkla anormal bir bulgu gibi yorumlanmasına neden olabilir.
Peki nasıl ayırt ediliyor bunlar?
İşte burada teknisyenin ve yorumlayan hekimin deneyimi devreye giriyor. Elektrotların temasını, empedansını kontrol etmek, filtre ayarlarını değiştirmek, farklı montajlarda kayda bakmak gibi teknikler kullanılıyor. Ama en önemlisi şüpheli bir EEG aktivitesini eş zamanlı kaydedilen video görüntüleriyle karşılaştırmak.
Video çok önemli yani.
Paha biçilmez.
O şüpheli dalga çıktığında hasta ne yapıyordu? Kaşınıyor muydu, yutkunuyor muydu? Yoksa gerçekten bir nöbet hareketi mi vardı? Video bunu gösteriyor. Yine de şüphe devam ederse bir klinik nörofizyoloji uzmanına danışmak en doğrusu.
Anladım. Peki bu kadar detaylı testlerin hiç mi sınırlaması yok? Her zaman kesin sonuç veriyorlar mı?
Maalesef her zaman değil. En önemli sınırlamalardan biri, bahsettiğimiz gibi özellikle tek gecelik çalışmalarda sizin o gece tipik bir olay yaşamama ihtimaliniz. İlk gece etkisi de cabası.
Hı hı.
Bazen iki gece üst üste kayıt yapmak gerekebiliyor bu yüzden. İkincisi, bir olay yaşansa bile eğer çok şiddetli hareketler içeriyorsa, bu hareketlerin yarattığı artefakt EEG kaydını o kadar bozabilir ki yorumlamak imkansız hale gelir.
Yani hareketten dolayı sinyal bozuluyor.
Aynen. Üçüncüsü, bazen yorumlama zorlukları olabilir. NREM parasomnisindeki ritmik hareketler nöbetle, nöbetteki ritmik EEG aktivitesi parasomni ile karışabilir. Ve tabii daha önce vurguladığımız gibi derin odaklı bazı nöbetler kafa derisi EEG'sinde hiç görünmeyebilir.
Yani o halde özetlersek PSG ve genişletilmiş EEG, uykudaki anormal olayları anlamak için elimizdeki inanılmaz güçlü, detaylı bilgiler sunan araçlar ama aynı zamanda oldukça karmaşıklar, hem doğru teknik uygulama hem de uzman yorumu şart.
Kesinlikle. Sadece uykuyu gözlemlemek değil bu, altta yatan fizyolojik süreçler hakkında çok kritik bilgiler veriyorlar. Ama dediğin gibi hem yapması hem yorumlaması özen ve uzmanlık istiyor.
Bu süreçleri anlamak sanırım hem bizim hem de dinleyicilerimizin yaşayabileceği veya çevresinde görebileceği o tuhaf gece olaylarına bir anlam katabilir ve neden böyle durumlarda bir uzmana başvurmanın önemli olduğunu da gösteriyor.
Aynen öyle. Sadece ne oluyor sorusunun cevabını değil, bazen neden oluyor ve hatta ileride ne olabilir sorularının cevaplarını da verebiliyor bu testler. Özellikle RWA'nın nörodejeneratif hastalıklarla ilişkisi gibi bulgular bunu gösteriyor.
İşte tam da bu noktada size üzerinde düşünebileceğiniz bir son soru bırakalım o zaman. Kaynak metnimiz tam bir parasomni olayı olmasa bile NREM parasomnisi olan kişilerin derin uykudan N3 uyanma tepkilerinde mesela göz açma sıklığı gibi ince farklılıklar olabileceğinden bahsetti.
Evet, o mikro belirteçler.
Acaba gelecekteki araştırmalar bu tür mikro belirteçleri daha da hassaslaştırarak bu uyku bozukluklarını belki de o belirgin hatta zararlı olaylar ortaya çıkmadan çok daha erken bir aşamada, yani risk aşamasında tespit etmemizi sağlayabilir mi?
İlginç bir olasılık.
Böyle bir gelişme, önleyici veya erken müdahale stratejileri açısından ne gibi kapılar aralayabilir sizce? Bu konuda düşüncelerinizi merak ediyoruz. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere.